Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber bir efsaneyi test edeceğiz. Salyangoz jiletin üstünde yürürse bir şey olur mu? Ki olmuyor. Biz bunu araştırdık arkadaşlar. Bundan eminiz, yoksa hiç...
Zaten bunu görmek istiyoruz aslında.
Evet, bunu görmek istiyoruz ki bunu da size göstermek istiyoruz. Yoksa tabii ki hiçbir hayvana, hiçbir canlıya zarar vermek istemeyiz
Zarar vermek istemeyiz.
Tabii canım.
yani.
Ama nasıl olmuyor bu? Nasıl yani şu jiletin üstünde
Olmuyor.
Göreceğiz, bakacağız nasıl yürüdüğünü.
çok ilginç.
Anlamaya çalışacağız.
Evet.
Tahmin şeylerimizi, <laughs> gözlemlerimizi aktarırız
Evet.
O zaman aktörümüzü alabilir miyiz?
ayrıca. Ya önce şundan bahsedelim.
He, bundan pardon, çok özür dilerim.
Bu böyle bir strafor parçası. Üzerine küçük böyle ustura jiletleri iliştirdik.
Hı.
Hı hı.
Zaten belli oluyor. Şöyle de bir çevireyim minik minik.
Evet yani gayet şu an ölümcül.
Ya başka bir, bizim için öyle ama salyangozlar için olmadığı söyleniyor.
Aynen.
Şimdi burada birkaç tane ben salyangoz şey yaptım bahçeden, ayarladım. Şurada minik bir tane vardı. Önce onu deneyelim. En hareketlisi oydu çünkü.
Salyangozumuza şöyle bir yakın çekim.
Evet, salyangozu aldım. Şöyle. Gerçekten çok şey bir hayvan ya. Pek böyle çekici bir canlı değil. Evet, buraya bıraktık şimdi. Zaten hemen bırakır bırakmaz kafasını çıkardı. Bir bakayım diyor, nereye gideyim diyor.
Süleyman abi, burada bir siyah yol var.
Biz daha önce de salyangoz yarıştırmıştık.
Hatta onu da buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
O çok eğlenceliydi.
Bayağı eğlenceliydi ya.
Evet, şimdi bakıyor. Jilete doğru ilerliyor.
Evet şu an jilete şöyle bir dokundu.
Böyle değişik yönlere doğru bakıyor ki jiletler hani üzerinden geçsin, üzerine sürünsün falan diye. Şimdi kenarına doğru yöneldi.
Bir şey diyeceğim, aralardan falan geçiyormuş sen. <laughs>
Yo demin
Ha yo, şu an mesela.
şu an üzerinde mesela.
Şu an üzerinde.
Şu an kafası üstünde.
Şu an üzerinde, ben çok yakından bir bakmak istiyorum.
Ben şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Evet, şu an bayağı jileti öpüyor yani ucunu. Keskin yerini öpüyormuş gibi.
Gerçekten ve bir şey olmuyor yani.
Bir şey olmuyor üzerinde şu anda.
Olmuyor abi, olmuyor yani. Dedim ya, bunu biz araştırmıştık.
Harbiden
Bu arkadaş biraz yavaş çıktı.
böcek.
Bir tane daha şimdi salyangoz var. Bu arkadaş yavaş çıktı. Ne yöne gideceğini de bilmiyor. Onu da buraya koyalım.
Tamam. Bakalım. Bu biraz utangaç. Heh, çıkartıyor kafasını.
Çıkıyor.
Oo kardeş hoş geldin. Bunların kulakları var mı başka? Duyuyor mu acaba?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Şu antenler şey değil mi?
Bak bak.
Yol.
Bayağı bir şu an şeyin üstünden geçiyor. Jiletin üstünden şu an atladı. At gibi atladı.
Şu an geçiyor mesela, evet.
Evet.
Baya normal. Herhangi bir sıkıntı olmadan. Zaten kamerada da açıkça görünüyor. O kısmını zaten çok fazla şey yapmıyor yani. Biraz böyle karnını içine çekip geçiyor.
Değil mi?
Zaten zarar görmesi için buna çok daha fazla bir basınç uygulaması gerekiyor ki jiletin keskin yerine kesilsin.
Evet, değil mi? Ağırlık olmadığı için.
Çok şey değil, çok ağır değil.
Baksana aktı gitti üstünden ya.
Rahatça gerçekten elini üzerine çok bastırmadan da geçsen bizim elimizi kesiyor ama işte o ne derler ona?
Evet.
Yürüyen kısmı.
Ya onun işte o yumuşak yapısı muhtemelen onu böyle şey yapıyor.
Evet evet.
Ama çok ilginç. Gerçekten ilginç.
İlginç değil mi? Enteresan.
Diğeri uykuya daldı.
Burada başka daha belki hareketli bir arkadaş vardır.
Ya
Bak o gitti.
Evet, sen buradan git.
gerçekten bir şey ya.
Ne?
İnsanın içini bir şey ediyor bu hayvan.
Ne diyor?
Sevimli.
Böyle bir gıcık.
Ya aslında uzaktan bakınca sevimli ama böyle yakından şey yapınca, çok uğraşınca, tamam bunu da koyalım.
Dibine girince bir şey oluyor ya. Ben bir şey oldum yani şu an.
Evet. Hemen bir kafasını uzattı. Evet. Şeyini çıkarıyor.
Ne oluyor kanka dedi burada.
Bir gözünü çıkarıyor. Ya bu tamamen kesilmez değil tabii ki bu. Hani şey yapsan, jileti alıp bastırsan ki kesilir ama kendi şey yapıyor.
Tabii canım yani. Kendi gücüyle, kendi şeyiyle nasıl oluyor?
Tamam, bunu artık buradan alalım. Yerine bırakalım bunu. Şuraya.
Onu doğaya bırakalım ya.
Evet, bu burada kendi yolunu bulsun.
Doğaya salonu. Vallahi arkadaşlar denedik. Gerçekten de başarılı.
Burada
Sizler de gördünüz. Hatta hala görüyorsunuz. Yani şu an üstünden geçiyor büyük olan.
şu an kenarından mesela bak sürtünerek geçiyor.
Evet.
Tam şeyi geldi. Bak hop onu içeri çekti.
Ha.
Şimdi diğer taraftan çıkaracak büyük ihtimalle.
Aynen öyle.
Çıkardı mı?
Evet.
Çıkardım.
Evet.
Çok
<laughs>
<laughs>
ilginç.
Çok iyi ya, kolunu buradan çekip böyle.
Evet evet. Öyle çekip öyle çıkartıyor.
Bayağı iyi. Bayağı böyle iyi görsel de verdi bize hatta yani.
Vallahi bu
Evet evet.
o zaman bu kardeşlere
Çok oha. Çok oha'yı.
yakışır.
Bu miti de gözlerimizle görmüş olduk. Yani
Evet.
Evet.
test edip gördük hakikaten.
Evet.
Eğer ekstra bir dışarıdan şey gelmezse, kuvvet gelmezse kendi jiletin üzerinden akıp gidiyorlar.
Müdahale gelmezse kendi şeyleriyle. Vallahi şu an deviriyor bile.
Şimdi
O zaman farklı videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.